Abi şimdi o zamanlar onuncu sınıfız. Bilirsin bizim onuncu sınıf hallerimizi. Seni tanışıyor muyduk o zaman? Tanışmıyorduk. Eyvallah. dokuzuncu sınıf manitamdan yeni ayrılmışım. Böyle fıldır fıldır ortalıkta geziyorum. Öyle zamanlarımız. Bu arada dokuzuncu sınıf manitam dinozora benziyordu. O da ayrı videonun konusu. Neyse abi işte adı lazım değil. Ortaokuldan kalma bir arkadaşım vardı. Aynı okuldayız işte o zamanlar. Ben de tabii daha açığa geçmemişim. Bad boy olmamışız. Ben bu kızın bizim okulda olduğunu bilmiyordum. Bir gördüm böyle bir tanıyamadım falan filan. Sonra bizim bir ortak arkadaş vardı. Halil diye bir piç. Dedim bu, bu o mu? Dedi o kanki biz hatta bizim evin orada oturuyor falan dedi. Hatta aynı servisteyiz. Hatta servisten beraber iniyorsan dedim anan yani. Neyse. Abi işte bu kız böyle Halil'le konuşurken ben de araya girdim. <laughs> Ne haber nasılsın falan filan. Burnun kapıya kısılsın. İyi espri anlayan anladı. Neyse.
Ben ses efektçisiyim abi, sen edit yapmada yardımcı olacağım.
Çok iyisin.
Neyse işte. Biz böyle arada denk gelmeye başladık. Arkadaş ortamları falan birleşmeye başladı. O, be, o benim yanıma geliyor falan filan. Öyle konuşa konuşa abi. Bir gün bu bana Instagram'dan yazdı. O zamanlar yakışıklı çocuğuz tabi. Kaşımız tek kaş değil, tren yok, sakalımız yok. Ahmet Kaya'ydık işte. Neyse bu yazınca bir konuşmaya başladık abi Instagram'dan falan filan. Okulda da iyice samimiyet artmaya başladı. Böyle okulda yan yanayız. Full böyle görsen var ya yuh dersin. Öyle bir samimiyet yani. Öğle arası falan değil de öğle arasında ben bunu yengen ısmarladım. Yengen yedi liraydı ama. Yengen yedi lira olduğu zamanlar. Bu arada teyzen olan yengen değil abi, yemek olan. Anlayan anladı. Sonra ben bunun numarasını falan aldım. Böyle bayağı samimi olmaya başladık falan filan. O zamanlar da bok gibi giyiniyorum. Çağdaş'a daha streetwear'ı Manavgat'a getirmediğimiz zamanlar. <laughs> Bu arada streetwear Manavgat'a biz getirdik. Anyways.
Altını çizerim diyorsun.
Tabii yani şu an Manavgat'tan izleyiciler vardır. Canlı yayındayız.
Lan yeter kahpenin ne diye.
O çocuğu sen iki bin onda radyo, radyo şeyleri gibi onlar alkış veriyor da bu da gülme veriyor.
Hey, Carl.
Biz bir gün dışarıda buluştuk işte kızla. Benim zamanlar gri eşofmanım vardı. Bok gibi de gri eşofman. Üstüme de evde giydiğim tişörtlerden bir tane giymiştim. Böyle üstüm koyu yeşil, altım gri, o kadar iyi kombin. Ayakkabılarım o zaman şey olması lazım. Siyah Nike. Renk uyumunu gördün mü? Neyse işte kızla basketbol oynadım abi. O ilk ve son basketbol oynayışımdır. Kültürün orada. Voleybol sahası falan var işte, orada basketbol oynadık. Burada basketbol oynadıktan sonra işte kızla konuşuyoruz işte. Evler yakın zaten, aynı mahalle gibi bir yerdeyiz. O da bayırda, ben de bayırdayım bro. Anlayın anladı. Neyse işte kızı evine Kızı evine bıraktım abi. Kızı evine bıraktıktan sonra işte ben de direkt eve geçtim. O da eve girdim falan filan. Bunlar boş konu abi. Bunlar deta detayı olayın. Ben bu kızdan hoşlanıyorum zaten. Böyle bayağı bir samimiyiz. Kız da çok güzel a**ına koyayım. Böyle küt saçlı falan. Aynen. Çok güzel bir kızdı. Neyse işte benim göt havalarda. Kız da beni seviyor falan sanıyorum. Yakışıklı adam sonuçta. Neyse bir tatil günü işte biz yine konuşuyoruz WhatsApp'tan falan filan. Bunun arkadaşı eve geldi. Manavgat'ta türbanlı bir Işıl diye bir kız var. Bilir misin bilmem.
Hayır.
Bilmezsin böyle tabi. Ben bilir kişiyim.
S**tir git.
Neyse işte konuşuyoruz kızla falan filan. Sonra bu telefonu bunun arkadaşı aldı abi. İşte o şey şey arkadaşı var ya, sevilmeyen kız kız Oh yeah.
<laughs>
Sevdiğin kızın yanındaki yüz doksan kilo kız mı?
Heh. Aynen aynen o. Kapalı sivilceli bir şey hatta hatta. Türbanlı sivilceli Müslüman bir şey. Telefonu bu almış koyayım. Bu, bu yazıyor bana. İşte Mert diyor sana da lazım olmasın. Diyor onunla niye böyle konuşuyorsun? Aa, direkt aşkım ne falan filan dedi. Ne, ne diyorsun koyayım? Aşkım denir mi? Abi işte kız dedi böyle madem sen misiniz dedi. Bana, yani böyle bizi, bizi bildiğin şipledi abi orada, anladın? Tabii senin yaşlarında bu yoktu. Biz genç adamlarız. Şip mip şey Cemre Solmaz X Berke Juan. Neyse abi bana, bir, bana da oradan bir özgüven geldi.
Tamam devam edin.
Kızın yani en yakın arkadaşı bir şey dememiş falan filan. Abi işte okulda gittim kızın yanına. Böyle bir utanma utanma var çünkü dün yaşadık olayı. Kız da konuşmuyor, ben de konuşmuyorum. Neyse İstiklal Marşı pazartesi günü. Ben bir okuyorum abi, bir göreceksin. Yanımdaki herkes utanıyor. Derse girdik falan filan. Dersten çıktık. Teneffüste kızla beraberiz. Böyle bahçede oturuyoruz. Ben kendimi tutamadım abi. Dedim I love you. I love you so much. Dedim sen de... Neyse işte ben bu açıldım falan. Bu bir baktı bana. O bakışı bilir misin abi? Ben seni kardeşim olarak görüyorum bak işte. Ben, ben seni arkadaşım olarak görüyorum bak. Neyse o bakışı attı bana. Ananı s**eyim. Ben anladım zaten bir yedik. O kız böyle bir şey oldu. Kız dedi yok olmaz falan filan işte red yedik abi. Klasik. Neyse koyayım. Kız reddetti ya, ben her yerden çıkardım, ben her yerden engelledim falan. Kızı direkt ettim. Bu anı bekliyormuş gibi. Ondan sonra sonra Çağdaş'la Manavgat'a streetwear'ı getirdik. Tabii giyim falan güzelleşti. O zamanlar kış. Ben bir gün eve dönüyorum bir o işte. E, kültürde bu bir tane kız bir de erkek var. Bura bir baktım. Ah. İşte burası sonra kız da beni gördü. Bir bakıştık böyle. Sonra ben eve doğru gittim. Ben eve doğru gittim. O gün eve gittim kanka. Diğer günde ben eve dönerken böyle bizim evin önünde bir yol var. İşte kız orada kedi seviyordu falan. Dedim yanına gitsem mi konuşsak mı falan filan. Onu dedim yok. Böyle dedim ya şey yanına gitmem. Yanlışı bastım dur. Sonra işte bir daha bu kızla konuşmadık. Bu kadar.
Bayağı iyiydi bayağı.
Olay bu muydu? Olay bu muydu?
Bayağı iyi olaydı kanka.
Olay buydu evet.
Wake up, filthy.